Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir oya modeli göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki yeşil ipimizle yapacağım. Yeşil ipimizin renk numarası 383 numara Altın Başak. Şöyle bir mor tonlarında bir ipim var. Yarım kalmıştı. Bu iple göstermek istedim. Şöyle yani iplerin renk uyumunu görmenizi istedim aslında. Şöyle bir krem rengi ipim var. Bu da krem diye geçiyor. Şöyle de bir pembe ipim var. Bunun da renk numarası Leylak marka 338 numara. Bir pembe, yani yavru ağzı da diyebiliriz. İpim var. Şimdi hemen modelimize geçelim. Geçmeden önce de ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle çimenimiz çok kolay. Ben başlangıcını yaptım. Şu şekilde. Modelimiz bittiğinde bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte de bir iki tane daha yapalım. Nasıl yapıldığını görelim. Böyleyken bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Normal boy bir örümcek. Şu şekilde. Örümceğimi yaptım. Şimdi 1, 2, 3 tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumdan batıyorum. Şu şekilde. Burada bir tane zincir çektim. Yine aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde. İki kez baş aldım. Dördüncü kutucuğumuza batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum burada. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımdan 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından 2, 2 diye çıktım. Bir kez baş aldım. Battım 2, 2 şeklinde çıktım. 2, 2 diye çıktım. 4 tane oldu. Bu trabzanlarımızı 9'a tamamlıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9. Baştaki zincirimizle 10 tane olmuş oluyor. Hemen yandaki kutuya baş almadan giriyorum. Buraya sabitliyorum trabzanımı. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada 1, 2 tane trabzan atlıyorum. 3. trabzanımıza bir kez baş alarak batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanın arasından giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine 2 tane trabzan atlıyorum. En sonda kalan trabzanımın tepesine batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Siz burada 6 da çekebilirsiniz. Şu şekilde döndüm modelimin arka tarafına. Bir kez baş aldım. Buradaki karemin tepesine batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. Trabzanımın tepesinden 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Burada 2 tane bir tarafta, 2 tane bir tarafta kalacak şekilde tam orta kısmından batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Şu şekilde kafesli bir çimen yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4. kutucuğumuzun altından batıyorum. Baş almadan şu şekilde. Bir tane de zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 3, 4. kutucuğumun altından battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine trabzanın altından dolandım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Dolandım. 2, 2 şeklinde çıktım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu şekilde 9 tane trabzan yapıyorum. Yandaki kutucuğa geçtim. Buraya baş almadan girdim. Aynı şekilde buradaki kafesten bir tane de buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bunu da 6 yapalım. Nasıl olduğunu görelim. 6 zincirimi çektim. 1, 2, 3. kutucuğun, pardon, trabzanın arasından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 3 zincir çektim. 2 trabzan atladım. Bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. 2 tane trabzan atladım. 3. trabzanımın tepesinden battım. 2, 2 diye çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Burada yaptığım trabzanın tepesinden battım, tam orta kısmından. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine batıyorum orta kısmından. 2, 2 diye çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi burada 6 zincir çekmiştik. 3 tanesi ortada, 2 tanesi de aşağıya kalacak şekilde bir kez baş alarak batıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Şöyle 6 zincir çektiğimde tam bir kare oluyor arkadaşlar. 5 zincir çekince biraz daha küçük bir kare oluyor. 6 zincir daha iyi oluyor. 6 zincir şeklinde yapabilirsiniz. Burada bir zincirimi çekip tekrar devam ediyorum. Şu şekilde çimenlerimi oluşturdum ben arkadaşlar. Şimdi hızlıca üstünün çiçeklerinin yapımına geçmek istiyorum. Şimdi ben beyaz ipimi sardım. Beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle ilmeğimi oluşturdum. Mor ipimle yapmıştım zaten. Şimdi buradaki ilk alttaki kareme giriyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Şöyle ilmeğimi tutuyorum. Fıstık yapacağız şimdi. Alttan girdim. Kaçırmıyoruz ilmeğimizi. Şu şekilde. Bir tane ilmek aldım. Çıktım. Alttan girdim. İlmeğimi aldım. Tekrar bir ilmekle içinden geçtim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmek topluyoruz bu şekilde. Şimdi bu ilmeklerimi bir kere de hepsinin içinden geçeceğim. Bir tane ilmek aldım, hepsinin içerisinden girdim. Tekrar birazcık sıkıştırdım. Aynı kutuya geri batıyorum baş almadan. Şu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 7 tane zincir çektim. Yine ilmeğimi tutuyorum şu şekilde. 15 tane de burada alacağım. Siz isterseniz biraz daha fazlalaştırabilirsiniz ilmeklerinizi. Ben bu şekilde yapmaya uygun gördüm. Tutuyorum ilmeğimi. Girdim alttan çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmek alıyorum. Hepsinin içinden bir kere de çıkıyorum. Bunu da yine aynı yere batıyorum. Sabitliyorum bu fıstığımı da şu şekilde. Şimdi burada da bir tane zincir çektim, yandaki kutuya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de burada zincir çektim. Aynı şekilde burayı da topluyorum. Burada 4 tane bu şekilde fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şu şekilde toparlayacağım şimdi. Bir tane baş alarak hepsinin içinden girip burayı da topluyorum. Aynı kareye tekrar giriyorum. Fıstığımı buraya sabitliyorum. Şu şekilde. Tekrar son kareme bir tane zincir yapıyorum. Son kareme giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de zincir buraya çektim. Son fıstığımı da yapıp 1, 2, baştaki ilmekle aslında 16 tane toplamış oluyorum. 15 tane topluyorum. 5, 6, saymayı yapmak istemeyenler için zincirin sonuna kadar devam edebilirler. Zaten zincirin sonunda 15 tane oluyor. Şu şekilde. Bu şekilde toplayarak fıstığımızı tamamlıyoruz. Son fıstığımız çok güzel, altı çok kolay, üstü de gösterişli bir model arkadaşlar. Alt gerçekten herkesin kolaylıkla yapabileceği. Üstünde aslında fıstığı biraz oyalayıcı ama bittiğinde çok şık duran modellerden. Burada kapattım. Şu şekilde. Bir tane de zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum hemen. Fıstığımızı tamamladım arkadaşlar. Üstünün fıstığını çok güzel, çok cici oldu. Şu şekilde görüntü bu şekilde olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şimdi ben hızlıca kalan fıstıklarımı tamamlamak istiyorum. Anlamadığınız bir nokta olduğunda videomu birazcık geriye sarıp fıstıklarımı nasıl yaptığıma bakabilirsiniz. Ben bu çiçeklerimi de tamamlayıp son halini, bitmiş halini Instagram'a bırakacağım arkadaşlar. Instagram sayfam Oya Bohçam'da görebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu modelimi ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.